Merhabalar arkadaş, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Monster Lab oynayacağız. Çok iyi değilim bu oyunda ama yine de çekmek istedim. Gireceğim. Ya arkadaşlar ben hep yakalanıyorum. O yüzden gıcık alıyorum bu oyunu ama yine de sizin için oynayacağım. Bir de bu oyunun bug'ları varmış. Dene, benim okulum olsaydı denerdim. Hadi, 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 hadi. Özgüç T V falan. Ya bende şey var. Ultra Flicker'ın. Hı, buradan şey gidiyorsun. Oyunda çok kötüyüm arkadaşlar ben. Bu tarafa gitmeyeceğim. Bu tarafa gittiğimde bu uğursuzluk oluyor. Bir tane kaldı. Şu ana dek kimse şey olmadı. Bunu kazanacak gibiyiz arkadaşlar. Daha yüz, yüz doksan dokuz saniye var arkadaşlar ve sadece bir kitabımız kaldı. Ve kimse şey olmadı. O kitapta gördüğünüz gibi aşağıdaki kızın evinde. Elinde daha doğrusu, evinde değil. Hadi getirsin o kız da. Kızın elindeyse zaten büyük ihtimal alamayız. O yüzden sadece saklanacağım.
Bu yeah. <laughs> Bu iyi oldu. İyi oldu. Bence güzel bir şeydi. Biz bir öncekinde yaptık arkadaşlar. Ben bir tanesini koydum. İkiyi de koydum. Sonra ben elendim. Benden sonra bir daha hiç yapmadılar. Yani kimse getirmedi. Oyun da bitti. Evet. Bu iyiydi yani. Herkes bir tane koydu sanki. Gibi geldi bana. Hadi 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 hadi. Bence iyiydi. Size bu ödül şeyini çok seviyorum arkadaşlar. İki güncellemede de iki güncellemede iki güncellemedir yok. Söyleyemedim. Paskelli kombinim bu arkadaşlar benim. Eğer etiği de alabilirsem tam olacak. Şimdi bir kez daha oynayacağım. Ama dur bir, bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle nereden? Şimdi Özgüç T V falan bulacağız. Bir tane fanını bulursam arkadaşlar şey vereceğim. Hı. Eşek vereceğim. Hı. Aa, fanı sileceğim arkadaşlar. Bir Özgüç T V şu an attım. Ara. Ara. Ne? Arkadaşlar çıktı. Aa. Arkadaşlar çıktı. Attım tuttum. Neyse şimdi bizim bir tane fanını bulmamız lazım. Şey, fanı yokmuş. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Görüşürüz. Hoşçakalın.